İlk bölümleriyle seyircinin büyük ilgisiyle karşılaşan dizinin başrollerini güzel oyuncu Rabia Soytürk ve Caner Topçu üstleniyor. Yayınlandığı günden itibaren reytinglerde zirvede olmayı başaran Duy Beni ekibinde yer alan oyuncular da çok merak ediliyor. Peki kadrodaki başarılı oyuncuların özel hayatlarında neler oluyor? Gerçek sevgilileri ve eşleri kim? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Bahar karakteri. Gerçek adı Ege kökenli. İlk televizyon deneyimini 2004 yılında yayınlanan En İyi Arkadaşım dizisiyle yaşamıştır. Ardından Yahşi Cazibe, Çalıkuşu dizileriyle kariyerine devam etti. Güzel oyuncunun aşk hayatına gelirsek, 2016 yılından beri İsrailli satış uzmanı olan Lior Ahitul'la birlikteydi. Çift geçtiğimiz günlerde ilişkilerini evlilikle taçlandırdı. İşte ikilinin aşk dolu fotoğrafları. İbrahim Yıldız. Genç oyuncu Muhteşem Yüzyıl Kösem dizisinde Lagari Hasan olarak tanınmıştır. 2018 yılında Keşif, 2019 yılında ise Tek Yürek dizisinde yer alan İbrahim Yıldız, kamera önünde oldukça deneyim kazanmıştır. Başarılı oyuncunun adı en son meslektaşı Sude Zülal Güler'le aşk dedikodularına karışmıştı. Dizinin Hazal'ı Meltem Akçöl. 1999 doğumlu olan genç oyuncu ilk ekran deneyimini, aynı zamanda ilk başrolünü Kırık Hayatlar isimli diziyle yaşamıştır. Güzel oyuncunun en son rol arkadaşı Erdem Yılmaz'la birlikte olduğu iddia edilmişti. İkilidense durumla ilgili henüz ne bir doğrulama geldi ne de bir yalanlama.
Fikret karakteri. Gerçek adı Durul Bazan. Usta oyuncu, 2001 senesinde rol aldığı Aşkım Aşkım isimli diziyle geniş kitlelerce tanınmıştı. 50 yaşındaki başarılı oyuncunun aşk hayatına gelirsek, adı en son kendisinden 22 yaş küçük olan meslektaşı Gülsim Ali ile anılmıştı. Bu iddia magazine bomba gibi düşerken çiftin aralarındaki yaş farkı da tartışmalara neden oldu. İlişkileri belgelendikten sonra Gülsim Ali'nin ailesinin bu birlikteliğe onay vermediği öğrenildi. Güzel oyuncunun ise ailesinin telkinine rağmen Durul Bazan'la olan ilişkisini sürdürme kararı aldığı aktarıldı. Dizinin Melisa'sı Sümeyye Aydoğan. En son Sadakatsiz dizisinde rol alan Sümeyye, oyunculuğa tiyatroda sahne alarak adım atmıştır. Duy Beni dizisiyle bir anda yıldızı parlayan güzel oyuncunun aşk hayatında da hareketlilik olduğu konuşuluyor. Aydoğan'ın aynı dizide Ozan karakterine hayat veren Utku Coşkun'la yakınlaştığına dair iddialar ortaya atıldı. Kısa sürede çok yakın arkadaş olan ikilinin bu arkadaşlığı aşka dönüşmüş söylenenlere göre. Yeliz Akkaya. Kameralar karşısına ilk kez Melek isimli diziyle geçmiştir. Ardından Binbir Gece, Yabancı Damat, Azize gibi birçok önemli dizide rol aldı. Güzel oyuncunun aşk hayatına gelirsek, 2012 yılında meslektaşı Emre Fakıoğlu'yla 8 yıllık beraberliklerini evlilikle taçlandırdılar. Çiftin mutlu evlilikleri sosyal medyada paylaştıkları fotoğraflara böyle yansıyor.
Dizinin Azizi Burak Can. Oyunculuğa küçük yaşta reklamlarda oynayarak başlamıştır. Yer aldığı Sana Bir Sır Vereceğim dizisiyle geniş kitlelerce tanındı. Ardından Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisiyle ününe ün katan yetenekli oyuncunun adı, bu dizideki rol arkadaşı Ecem Çalhan'la aşk dedikodularına karışmıştı. Feride Çetin. Marmara Üniversitesi Sinema Televizyon bölümünde yüksek lisans yapan başarılı oyuncu, kariyerine 2001 yılında adım atmıştır. Ardından Aşk ve Ceza, Hatırla Sevgili gibi birçok dizide yer aldı. Güzel oyuncu, 2019 yılında uzun bir süredir beraber olduğu Murat Özer'le nikah masasına oturmuştu. 2020 yılında çiftin Hayat ismini verdikleri bir kızları dünyaya geldi. 2 yıl kadar beyin tümörü tedavisi gören Murat Özer, 9 Mart 2022 yılında 56 yaşında hayatını kaybetti. Dizinin ekimi Rabia Soytürk. Sağlık Koleji Hemşirelik Bölümü mezunu olan güzel oyuncu, Duy Beni dizisiyle büyük bir çıkış yakaladı. Kameralar karşısına ilk kez Şahsiyet adlı internet dizisiyle geçmiştir. Yetenekli oyuncunun aşk hayatına gelirsek, en son meslektaşı Mustafa Mert Koç'la yaşadığı aşkla magazin gündeminde yer almıştı. Şimdilerde hayatında özel birinin olmadığını söyleyen Rabia'nın adı, dizideki rol arkadaşı Caner Topçu'yla anılıyor. Leyla karakteri, gerçek adı Helin Kandemir. Oyunculuktaki yeteneğiyle büyük takdir toplayan Kandemir, Kız Kardeşler filmindeki rolüyle Uluslararası İstanbul Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü almaya hak kazandı. Güzel oyuncunun aşk hayatına gelirsek, en son kendisi gibi oyuncu olan İlber Uygar'la sevgiliydi.
Dizinin kanatı Caner Topçu. Oyunculuğa tiyatroda sahne alarak adım atmıştır. İlk kamera önü deneyimini ise Bilinçsizler isimli sinema filmiyle yaşadı. Duy Beni dizisiyle öne çıkmayı başaran Topçu, şu sıralar en çok merak edilen isimler arasında yer alıyor. Yakışıklı oyuncu 7 yıldan uzun bir süredir iç mimar Merve Saygılı'yla aşk yaşıyor. Dizi başladıktan sonra sosyal medyada sevgilisiyle olan fotoğraflarını silen Caner Topçu'nun sevgilisiyle ayrıldığı iddia ediliyor. Sette tanıştığı Rabia Soytürk'le çıkan birliktelik haberlerine karşı sessiz kalan oyuncunun sosyal medya hesabında Merve Saygılı'yı halen takip ediyor olması akıllarda soru işaretleri bıraktı. Videomuzu sonuna kadar izlediyseniz en çok hangi çifti birbirlerine yakıştırdınız? Dizide en beğendiğiniz karakter kim? Yorumlarda diziyle ve oyuncularla ilgili fikirlerinizi yazmayı unutmayın.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know.